Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün değerli arkadaşlar yine var olan kırk beş bin atamanın kontenjanlarını yorumlayacağız. Ee, hangi branşta nasıl bir dağılım oldu, e, bu beklentimizin altında mı üstünde mi? Biraz bunlarla alakalı konuşmak istedim. Aslında e, kırk beş bin atama yapılacağı zaman öğrendiğimiz akşam ben bir e, kontenjan yorumlarımla alakalı ya da beklentilerimle alakalı bir video çekmek istiyordum. Lakin e, çok fazla soru da geldi ama ben bu sorulara cevap vermek yerine bir iki gün bekleyip e, kontenjanları yorumlamayı tercih ettim. Çünkü neden? Şimdi okul öncesi arkadaşları bayağı bastırıyor. Neden bastırıyor? Yani bu atamaların aynı şekilde devam etmeyeceğini biz söylediğimiz halde hayır sen bilmiyorsun on bin atama olacak, sen bilmiyorsun on beş bin atama olacak gibisinden bize bir e, durumları oldu. Şimdi de gördük değerli arkadaşlar. Yani her şey böyle devam etmiyor maalesef. Şimdi tabii ki e, burada çok fazla öğretmenlik ve öğretmenlik harici de yine e, bölümler var. Ondan dolayı da şimdi hepsini teker teker yorumlamak yerine ben belli başlı var olan e, ilkokul, ortaokul ve lise branşlarını e, yorumlayacağım. Diğer geri kalanlar da artık e, mesela biyomedikal vardır, biyo yönetim vardır. Bunları konuşmayacağız değerli arkadaşlar. Var olan on beş yirmi bölümden konuşup yorumlarımızı yapıp videomuzu sonlandıracağız. Şimdi değerli arkadaşlar ilk olarak tabi alfabetik sıraya göre gittiğimizde Almanca ile başladım. Almanca'da değerli arkadaşlar bakıyorum iki yüz elli bir alım var. iki yüz elli aslında benim beklentimin altında. Neden altında? Çünkü normalde yüz elli iki yüz kişi alıyordu bu bölüm. Şimdi nereden baksanız bir dört yüz beş yüz işte en azından taban olarak bekliyorduk ama Almanca'da biraz beklentimizin altında bir durum söz konusu oldu değerli arkadaşlar. Ee, diğer bir bölüm olarak beden eğitimi. Beden eğitimi bin yüz kişi almış. Ee, tabii ki diğer branşlara oranla yine düşük kalmış değerli arkadaşlar. Ben beden eğitiminin işte bin beş yüz bin altı yüzden aşağı olmasını beklemezdim. Çünkü tabii ki ihtiyaç vardır, o ayrı bir durumdur ama yani, e, zaten tek alımda yedi yüz sekiz yüz kişi alan bir bölüme biz iki alım gibi bunu düşünürsek, yani yirmi artı yirmi beş bin olarak düşünürsek bu bölümün nereden baksanız bir bin altı yüz bin yedi yüz alması gerekirdi diye düşünüyorum. Tabii ki bundaki etken neydi? Diğer bölümlerden var olan fazlalık diğer bölümlere sıkıntıya düşürmüş oldu değerli arkadaşlar. Ee, biyoloji dört yüz elli diyor değerli arkadaşlar. Dö-, biyoloji konusunda tabii ki, e, fazla alan bir bölüm değildi. Yani biyolojinin dört yüz elli alması, no, yani bu sayıyı ben şaşırmadım açıkçası, öyle diyebilirim. Yine coğrafya yedi yüz elli kişi almış. E, coğrafyada yine dediğim gibi, e, Yine beklentimizin, yani ben coğrafyanın da bini geçeceğini ben düşünmüyordum değerli arkadaşlar ve beklentimin de şeyinde olmuş yani. Şöyle düşünebiliriz yani yirmi artı yirmi beş binde acaba ne alım yapılıyordu daha önceden, şu an ne olmuş, bunu yorumluyoruz değerli arkadaşlar. Yani ona göre siz de yorumlarınızı yapacağınız zaman yapın. Ee, yine din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenliği e, iki bin altı yüz dört kişi almış. Ee, dediğim gibi zaten din kültürü ahlak bilgisi, Arapça, e, yine İmam Hatip Meslek Lisesi öğretmenlerinin yine bölümleri oluyor. Bunlara zaten çok fazla yer ayrılıyor değerli arkadaşlar. Yine din kültürü öğretmenliğinde iki bin altı yüz kişi alması normal bir durumdur. E, felsefe dört yüz kişi almış, yine dört yüz bir kişi almış. Yine e, daha öncesinde seksen, doksan, yüz, yüz elli kişi almasına bakarak da ben felsefenin açıkçası biraz daha fazla aldığını görmüş oldum burada. Diğer bölümümüze baktığımızda fen bilimleri. Fen bilimleri iki bin altmış dört kişi almış. E, normalde zaten bini geçen bir bölümdü bu ve bini geçtiği için de bunu iki alım olarak varsayarsak e, iki bin altmış dört kişi olması da makul bir sayıdır değerli arkadaşlar. Ee, diğer bölümlere baktığımızda İngilizceyi görüyorum. Yine ilköğretim matematik var. İlköğretim matematikte iki bin altı yüz elli altı kişi almış. Ee, normalde daha önceki yirmi beş bin otuz bin alımlarda sadece yirmi bin yirmi beş bin alımında iki bin altı yüzleri görmüş bir bölümde aslında ilköğretim matematik öğretmenliği. Şu an ilköğretim matematik öğretmenliğinin kırk beş bin iki bin altı yüz elli altı kişi alması ben, e, az diye görüyorum değerli arkadaşlar. Yine baktığımızda İngilizce iki bin dört yüz kişi almış. Yine dediğim gibi yirmi bin alımda, yirmi beş bin alımlarda sadece iki bini geçen sayılar, bin beş yüz geçen sayılar alıyordu İngilizce. O da beklentime göre düşük kalmış. Ee, yine devam ediyoruz. Yine kimya, kimya teknoloji beş yüz elli iki kişi almış. Şimdi bu kimya, fizik ve biyolojide bu kadar sayıların az olması, e, zaten genel daha öncesinden de gelmiş bir şey değerli arkadaşlar. Ama tabii ki bu bölümlerin yine kırk beş bin alımda bu kadar dahi olsa verilmesi yine güzel bir şey diye düşünüyorum. E, matematik, matematik de yine bu lise matematik değerli arkadaşlar. iki bin üç yüz on yedi kişi almış. E, yine beklentimizin oranında bir alım. Çünkü ilköğretim matematiğe göre aslında daha az sayıda, e, alım yapılıyordu normal matematiğe. Yine ona oranla çok kişi almış diyebiliriz matematik. E, müzik altı yüz otuz yedi kişi almış. Müzikte zaten altı yüz otuz yedi kişi alması zaten altmış puana falan düşüyordur değerli arkadaşlar. Yani altı yüz otuz yedinci kişininkini bir araştırırsak, bulursak eğer büyük ihtimalle altmış puanlarda, altmış bir puanlarda falandır yani. Müzik öğretmenliğinde genelde sınava giren atanıyor değerli arkadaşlar. Yine diğer bölümümüze geçelim. Okul öncesi. Okul öncesinden üç bin iki yüz altmış dokuz. Benim beklentim üç bin seviyesiydi değerli arkadaşlar. Yine bir hocamız da yazdı yani üç bin civarı sıralamam var, atanabilir miyim diye. Ben dedim ki büyük ihtimalle atanırsınız hocam. üç bin dolayıs, üç bin ve dolayısını bekliyorum çünkü. Ve yine beklentimiz gibi olmuş. üç bin iki yüz altmış dokuz kişi, e, okul öncesinden yapılmış oldu. Daha öncesinde de bir yedi bin beş yüz kişi alınmıştı ve on bini Çok rahat geçmiş oldu iki alımda. Diğer bölümümüz özel eğitim. Özel eğitim iki bin üç yüz altı kişi almış. Benim beklentime göre çok az kişi almış özel eğitim bence. Çünkü normalde iki bin üç yüzü, iki binleri çok rahat geçiyordu. kırk beş bin alımda iki bin üç yüz kişinin alması biraz düşük gibi gelmiş. Özel eğitimde de böyle bir sıkıntı var. En az e, şu an iki bin üç yüz kişi almış ama iki bin üç yüzüncü kişi elli puanın altında olduğu için tercih yapamıyor değerli arkadaşlar. Özel eğitimde de böyle bir şey var. Yine elli puanı geçseniz aslında atanabiliyorsunuz. Böyle bir durum var. <coughs> Özür dilerim. Yine rehberlik bizim e, beklentimiz rehberlikte aslında çok çok fazla sayılardı değerli arkadaşlar. E, tabii diğer alımlara göre üç bin altı yüz kişi alması son alımlara göre baktığımızda makul kabul edilebilir ama her okulda bir rehberlikçi olacak denmesine oranla e, rehberlik rehber öğretmenlerin üç bin altı yüz kişi alması da biraz e, az gibi bekledim. Çünkü ben böyle konuşuldu, okul öncesinde nasıl konuşulmuştu, yedi bin beş yüz kişi alındı. Ben bunda da açıkçası minimum beş bin falan bekliyordum. Yani rehberlik, psikolojik danışman ve rehber öğretmenler de hayırlı olsun değerli arkadaşlar. Sınıf öğretmenliği, sınıf öğretmenliği zirvede arkadaşlar. yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz. Bunun da etkeni sınıf öğretmeni ihtiyacı gerçekten çok fazla var. Ee, biz şu an Sar-, Kars'ın Sarıkamış ilçesindeyiz. Burada bile bir dünya sınıf öğretmeni ihtiyacı var. Ve bazı okullarda sınıf öğretmeni yok yani değerli arkadaşlar. Yine farklı bölümlerden ücretli öğretmenlerle tamamlanabiliyor. Ee, yani böyle birleştirilmiş sınıf üç öğretmen, dört öğretmen olan okullarda bile müdürlük yapacak artık öğretmen yok. Ücretli öğretmenler müdürlük yapıyor. Böyle bir durum var. Ee, sınıf öğretmenlerinin sayısı da yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz ama şimdi, e, beklediğimiz bir sayıydı ama bu kadar da beklemiyorduk. Ama iki alım bir arada gibi düşündüğümüz zaman üç bin üç bin gibi aslında düşünsek altı bini ben geçmez diyordum. yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz kişi gerçekten iyi bir alım. Sosyal bilgiler, e, bin iki yüz dört. Son iki yılda sosyal bilgiler bayağı, e, azalmış, azaltılmıştı değerli arkadaşlar. yüz elli beş kontenjanları, iki yüz küsür kontenjanları gördü sosyal bilgiler. E, şimdi bunu iki alım olarak varsayırsak altı yüz artı altı yüz gibi düşünebiliriz. Bundan iki sene, üç sene önceki alımlara geri dönmüş oldu sosyal bilgilerde. Yine büyük ihtimalle sosyal bilgilerde de puanlar yetmiş yedilere, yetmiş sekizlere kadar düşeceğini tahmin ediyorum. Yine diğer bir branşımız tarih. Tarihte de bin dört yüz kişi alınmış. Bence çok güzel bir alım tarihte. Çünkü sosyal bilgilerden daha az alım yapılıyordu tarihte ve, e, gerçekten bin dört yüz sekiz kişi kabul edilebilir bir rakam olabilir son alımlara göre. Türk Dili ve Edebiyatı değerli arkadaşlar bin sekiz yüz otuz dokuz, yine lise branşlarına büyük ihtimalle ağırlık verilmiş. Çünkü Türk Dili ve Edebiyatı da yine bu kadar alınmıyordu. E, ve Türk Dili Edebiyatı içinde bin sekiz yüz otuz dokuz kişi kabul edilebilir bir rakam. Türkçe iki bin üç yüz kırk bir, yani Türkçeyi şöyle düşünebilirsiniz değerli arkadaşlar. Bir, bir alımda yani yirmi bin alımda bin iki yüz bin üç yüz alıyordu zaten. Normalde iki bin altı yüz kişi alması gerekirken iki bin üç yüz almış gibi düşünebiliriz. Aslında beklentimin iki yüz üç yüz az kontenjan Verilmiş. Yine burada bir dünya bölüm de var. E, tabii ki onları yorumlamadık. Teknoloji tasarım var. otuz kişi almış mesela. Enteresan. Ee, başka bakmadığımız yine yani çok bölüme bakmamışızdır büyük ihtimalle arkadaşlar. Onlar da affetsin bizi. Mesela burada kuyumcu, kuyumculuk teknolojisi var. üç kişi almış yani. Bu konularla alakalı bir bilgimiz yok. Dediğim gibi değerli arkadaşlar, e, atanacak herkese hayırlısı olması temennimle. Herkese şimdiden hayırlı olsun. Herkes önüne rahatça, mutlu bir şekilde baksın. Önümüzde güzel bir yaz var. Yaz tatilini doya doya güzel güzel geçirsin ve Eylül ayında da görevine başlasın değerli arkadaşlar. Diyerekten videomu sonlandırıyorum. Beni buraya kadar da izleyip dinleyen arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.